Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi Ada Masalı dizisinin 10. bölüm fragmanı artık yayınlandı. Dizinin başrol oyuncularından da yeni paylaşımlar geldi. Başrol oyuncularımız yoğun set çekimlerine rağmen sette eğlenceli anlar geçiriyor ve bu anlarını fotoğraflara yansıtarak izleyenleri için paylaşmaya devam ediyor. Şimdi bu kareleri gelin birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.